Evet, şimdi hazırlığımızı yaptık. E, pilimizi taktık, çalıştırdık. Şimdi kombimize enerji verelim. Kombimize enerji verdik. Ekranda sıfır yazdı. Bu e, modülasyonlu termostatı gördüğü anlamına gelir. bir buçuk bar. otuz yedi dereceye ayarlı. Biz bunu sadece kalorifer modunda bırakalım. Şu an set değerimize bakıyoruz. Set değerimiz on sekiz buçukta. Kombide şu an ateşleme söz konusu değil. Şimdi set değerimizi bir yükseltelim. Şöyle bir yirmi buçuk yapayım. yirmi nokta altı. Onu bir deneyeceğim. Bir de kaç derece ölçüyor bakayım. yirmi nokta üç ölçüyor. Evet, yirmi buçukta ayarladığımızda devreye aldı. E, kombi içerisinden ayarladığım set derecesine göre direkt elli beş derecede e, start verdi kombiye. Tabii buna dış ortam sensörü bağlarsak kombi kendisi e, su sıcaklığını da ayarlayacak. Bu ayarladığımız sete göre kombi direkt kendisi verdi. Şimdi dereceyi altına düşürüyorum set değerinin. yirmi nokta üçtü, ben yirmi nokta iki yaptım. Devreden çıkartıp çıkartmayacağına bakacağız. Bir kademede çıkartmadı. yirmi yapalım. sıfır üç olsun fark. Şimdi evet, kombinin fan sesi yavaşlamaya başladı. Kombinin yanıp yanmadığını ışığın renginden anlayabiliyoruz. Işık sabit güçlü yanıyorsa kombi yanıyor. Işık e, yanıp sönmeye başlarsa kombinin söndüğü standby'da olduğu anlamına geliyor. E, dolayısıyla modülasyonlu olduğu için kombi direkt devreden çıkmıyor. Yavaş yavaş devreden çıkıyor. Ve devreye girerken de yavaş yavaş giriyor. Bir anda yüksek ateşle devreye girmiyor. Alevini kısıyor, minimuma düşürüyor, ondan sonra çıkıyor. Şu an henüz devreden çıkmadı. Minimumda hala çalışıyor. Bekliyoruz. Evet, şimdi devreden çıktı ve söndü. Şimdi oda termostatının kombiye hükmettiğini görüyoruz. Eksi tuşuyla ve artı tuşuyla çok rahat bir şekilde oda sıcaklığı set değerini ayarlayabiliyoruz ve ortam sıcaklığında set değeri gittikten sonra kendisi bizi gösteriyor yirmi nokta dört derece. Şimdi programı yükleyip program üzerinden kontrol etmeyi deneyelim.
Şimdi işin bundan sonraki kısmına telefonla devam ediyoruz. Yalnız bu benim ilk denemem değil. Ben bunu birkaç sefer denedim. Gerçekten zor. Şimdi en not e, başarılmış, güzel, denenmiş şekilde olanını size anlatacağım. Şimdi Play Store uygulamasına girdik. Play Store uygulamasında arama butonuna Recowa yazıyoruz. Recowa yazdıktan sonra uygulama geliyor. Burada uygulamayı indiriyoruz, kuruyor ve aç diyoruz. Uygulamayı açmak için giriş yaptık. Bu sayfa geldi. Bu sayfa geldiğinde hesap oluştur simgesine tıklıyoruz. Hesap oluştur simgesine tıkladıktan sonra bizden bir kare kod istiyor. Bu kare kod hem iç ünite yani e, oda termostatının kapağının arkasında var. Bir tane de kombinin e, altına bağladığımız o parçanın arkasında var. Biz şimdi kapaktakini kontrol edip bakacağız. Şu şekilde netleştiriyoruz. Okudu. Tanımasını yaptı. Şimdi buradan devam diyoruz. Devam dedikten sonra kombinin üzerindeki kare kodu okutun veya seri numarasını girin diyor. Biz buraya kombinin seri numarasını gireceğiz. Şimdi buraya tıkladık. Seri numarasını ben şimdi okuyup yazacağım oradan tek tek. Çünkü kullanıcı ismimi sildim biraz önce. Düzgün kayıt alamayınca vazgeçtim. yedi yüz altmış üç iki yüz otuz dokuz büyük harfle T'mizi koyduk. on bir on sekiz doksan üç. Farklı bir kod da olabilir. Bilmiyorum çünkü Warmhouse'a bir, ait bir şey girmiyoruz biz. E, farklı bir kombi giriyoruz. Daikin kombi girdiğimiz için buraya bireysel bir kod yazdık. Elle yazdık. Çünkü kare kodu okutursak tanımayacak. Devam diyoruz. Wi-Fi ayarları diyor. Ağ listesi aranıyor diyor. Şimdi siz burada kendi ağınızı buldunuz. Kendi ağ şifrenizi doğru şekilde girmeniz lazım. Bunu girdiniz ve kaydettiniz. Kaydettikten sonra Wi-Fi bağlantınızı kapatın diyor. Wi-Fi bağlantımızı kapattık. Daha sonrasında uygulamadan devam edeceğiz. Şimdi burada bize hotspot bağlantı diyor. Hotspot bağlantı aslında internet paylaşımı dediğimiz olay. Burada Telefonun ekranını aşağı kaydırdığınızda burada bağlantı noktası diyor mesela bu telefonda. İnternet paylaşım yazar ya da hotspot yazar. Buna basılı tutup açıyorsunuz. İnternet paylaşımını açtınız. İnternet paylaşım ayarlarını giriş yapıyorsunuz. Orada S S I D yani S S I D yazan kısma Warmhaus yazıyorsunuz. Warmhaus yazarken V harfi büyük, diğer harflerin küçük olmasına dikkat ediyorsunuz. Bir diğeri de şifre. Şifreyi de girerken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olarak giriyorsunuz ve kaydete basıyorsunuz. Şimdi bunu kaydettik. Tekrar uygulamaya gelelim. Devam diyelim. Cihazın fişini söküp geri takın diyor. Cihazın fişini söktüm. Bir üç saniye bekledim. Cihazın fişini tekrar geri taktım. Ve devam tuşuna bastım. Şimdi burada cihazı arıyor. Cihazı bulduğu zaman OK işareti verecek. OK işaretini verdiğinde, kurulum kontrolüne geçtiğinde biz, e, Wi-Fi paylaşımını kapatacağız. Şimdi sayfayı hemen aşağı kaydırıyorum. Normal Wi-Fi'mizi açıyorum. Wi-Fi paylaşımını kapatıyorum. Sayfamı tekrar yukarı kaydırdım ve bekliyorum. Burada şimdi bizim Wi-Fi ağımıza bağlanacak kurulum kontrolünde. Kısa sürede bağlanması lazım. Bekliyorum. Tabi burada ağ adınız, ağ şifrenizin doğru olması lazım. Onlar doğruysa bağlantı işlemini çok rahat bir şekilde yapıyor. Onları yapamadıysanız hata verecek, şifreyi yanlış girdiniz diye. Biz ağımızı açabildik mi? Açmışız, evet. Kurulum kontrolü hala devam ediyor. Cihaz kurulumu tamamlandı. Okey dedik. Şimdi devam tuşuna basıyoruz. Bundan sonra bizden kullanıcı profili oluşturmamızı istiyor. Hemen kullanıcı profilini oluşturalım. Buraya adınızı yazdınız. Soyadınızı yazdınız. Bir e-posta adresi oluşturacağız. Ben şu şekilde yazdım. Hatta bunu değil de diğer adresi kullanalım. Gmail'imizi kullanalım. Buraya cep telefonumuzu gireceğiz.
Bir kullanıcı adı oluşturacağız. Şifre oluşturacağız. Sonra şifreyi tekrar gireceğiz. Buradan bizden ev adresimizi istiyor. Onları yazalım. Mahalle yazalım. İlçe girelim. İl ilçe Zonguldak dedik. Merkez. Adresi soruyor. Buraya da adresi yazalım. Girdik. Bu işlemi tamamladıktan sonra e, sözleşmeyi onaylıyorsunuz ve hesap oluştur diyorsunuz. Şimdi e-posta onayı istedi. E-posta onayı istediğinizde mailinize bir doğrulama kodu gelecek. Onay şeklinde, onay butonu şeklinde geliyor. Şimdi ben diğer hattımdan hemen onaylamak için giriş yapıp kontrol edeceğim. Gelmiş mi diye bakacağım. Onay kodu gelmiş. E-posta için, onayı için onayı verdim. Tamam dedim. Şimdi onay verme işlemi bittikten sonra kullanıcı adımızı yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Ve giriş tuşuna basıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi hemen ekranımız geldi. Şimdi burada on sekiz nokta altı yazıyor. on sekiz nokta altı bizim set değerimiz. Evimizin içi ise sağ altta ev işareti içerisinde on dokuz nokta üç yazıyor. O bizim evin içinin sıcaklığı. Şimdi e, kombiyi çeken bir video daha çekemiyorum. İkinci bir kameram yok. O yüzden ben size söyleyeceğim. Şimdi benim kombim açık. Ekranında sıfır santigrat derece yazıyor. Ben bunu on dokuz nokta üçün üzerine çıkartıyorum mesela. Şimdi yirmi derece yaptım. yirmi nokta ikiye denk geldi. Şimdi takip ediyorum. Kombimin ekranında elli beş derece yazdı ve kombim ateşleme işlemini gerçekleştirdi. Kombi gayet güzel ateşledi. Şimdi ben bunu tekrar set değerinin altına düşürüyorum. Ve zaten burada kombinin yandığı alev renginden belli oluyor. Şimdi söndüğünde de alev rengi tekrar değişecek. Kombi henüz sönmedi.
Evet, kombi söndü. Ee, bu kendisini bir dakikada bir güncelliyor. Şimdi programı anlatalım. Gördüğünüz gibi mavi işaretli, alev işareti de söndü. Şimdi bu burada sesim yankı yapıyor. İçeri geçeyim. Burada ses yankısız. Şimdi altta gördüğünüz sekmeler var. Burada kış modunda görünüyor. Şimdi ben bunu direkt şöyle en başa alayım. Haftalık mod yazıyor mesela. Haftalık modu aldığımda haftalık modda yirmi bir dereceye denk geliyor şu anki şey. Değer. O yüzden yirmi bir gösterdi. Ekonomik modu aldığımda ekonomik mod on sekiz dereceye ayarlı. Bilgiyi on sekiz derece olarak verdi. Bir yana kaydırdığımda kış modu, kış modundaki değer on sekiz buçuğa setliymiş. on sekiz buçuğa aldı. E, mavi işaret yandı. Neden yandı onu da söyleyeyim. E, biraz önce mod değiştirdiğimde sıcaklık yüksek geldiğinden kombi ateşledi. Birazdan yine o sönecek. Sonra tekrar dışarıdayım modunu alıyorsunuz mesela. Dışarıdayım modundayken evi on altıya setliyor. Bu size tasarruf sağlamak için. Sonra yaz modunu alıyorsunuz. Yaz modunu aldığınızda hemen kalorifer modunu kapattı. Sıcak su kullanım modunu açtı. Bunda sıcak su kullanım modunda da sıcak suyun ayarını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel, kullanışlı bir, e, söyleyeyim, e, oda termostatı. Özellikle bu şekilde bağlanmanız gerçekten çok güzel. Şimdi bu alttaki ayarları gösterdik. Şimdi altta sol taraftaki güneş işareti ve bulut işaretini görüyorsunuz. Bu internetten aldığı bilgiye göre, e, dışarının hava sıcaklığını gösteriyor. Ama kombimizde bir dış ortam sensörü bağlarsak, e, kombimizden aldığı bu sefer bilgiyi gösterecek. Yani bizim gerçekten evimizin dışındaki sıcaklığı gösterecek. Şimdi sol üstteki üçlü sekmeye basıyorum. Orada sıcaklık ayarı yazıyor. Tıkladım ona. Gördüğünüz gibi bu ekran geldi. Şimdi burada kalorifer modunda, musluğa bastığımda ise kullanım su moduna geçiyor. Gayet güzel, kullanışlı. Çıktık oradan. Kombi aç kapa butonu var. Ona bastım. Gördüğünüz gibi kombiyi buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Geri geldik. Haftalık programlamaya tıkladım. Buradan istediğiniz gibi haftalık programlamaya ayar yapabiliyorsunuz. Şu saatte şu derece ol, şu saatte şu derece, şu aralıkta su sıcaklıkta ol gibi istediğiniz gibi program girebiliyorsunuz. Şimdi buradan da geri geldik. Sıcaklık modu diyor. Girdik buraya. Burada haftalık mod, ekonomik mod, dışarıdayım modu, yaz modu. Buradan seçim yapabiliyorsunuz. Peki aşağıya geldik. Ee, sol altta ayarlar var. Ayarlarda kullanıcı ayarları, hata kodları, hata kodları Warmhaus'a göre. O yüzden bizim kombimizde doğru hata kodunu vermeyecek. Ee, Wi-Fi ayarlarımız var. Oda termostatının pil durumunu gösteriyor. Ee, parametrelerimizi gösteriyor. Burada e, kalorifer suyu sıcaklığımız, ekonomi, e, ekonomi modu sıcaklık farkını göstermiş. Dışarıdayım modu sıcaklığını göstermiş. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Ee, şimdi bunlara baktık. Şunu göstereceğim. Sağ altta su basıncı yazıyor. Su basıncına bastığınızda da kombinizin su basıncını küsuratına kadar gösteriyor. Şimdi burada bir nokta elli altı yazıyor ama biz kombi üzerinden baktığımızda bir nokta beş olarak gösteriyor. Yani küsuratlı bir şekilde kombi su basıncını da uzaktan görüp kontrol edebiliyorsunuz. Gerçekten çok kullanışlı bir uygulama ve çok güzel bir oda termostatı. Ee, bu termostatı ben Isı Yapı Market'ten aldım. Ee, sizler de oradan temin edebilirsiniz. Çünkü en uygun fiyat şu an orada. En uygun fiyat olan yeri söylüyorum. Ee, adımları doğru sa-, e, takip ettiğinizde termostatı kurmak çok kolay. <laughs> Ama bilmediğimiz için çok hatalar yapıyoruz. Ufacık bir harf yanlış girme bizi geri atıyor. Bir, bir de o püf noktası var. Biraz önce söylemiştim. Ee, Wi-Fi ayarlarında Wi-Fi'yi kapatıp bizim bağlantı açmamızı istiyor. Ağ pay-, daha doğrusu internet paylaşımını açmamızı istiyor. İnternet paylaşımını açtığınızda kurulum aşamasındayken onu kapatıp Wi-Fi'ye geçmeniz gerekiyor ki kurulumu tamamlasın, yoksa kurulumu tamamlayamıyor. O pü-, e, o nokta püf noktası bu işin. Ona dikkat etmeniz lazım. Umarım bu bilgi işinize yarar. Kullanışlı olur. E, bunu çekmek için gerçekten çok uğraştım. E, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şöyle de ana sayfamıza dönelim.